Ne Nerede Ücretsiz'den herkese merhabalar. Birbirinden güzel etkinlikleri sizler için derledik yine. Buyurun hiç hız kesmeden başlayalım. Çocuklar masal dinlerken aynı zamanda matematiği öğrenebilir mi? Bu etkinliğin tam da böyle bir iddiası var. Çocuklarınızı götürüp bunun mümkün olup olmadığını görmeye ne dersiniz? Matematiği oyunlarla sevdiren bu atölye serisinde bu bölümün teması Pascal üçgeni. Eğlendirirken öğrendiren etkinlik 4 Şubat saat 16'da çocukları bekliyor. Sürreal resim anlayışını kadınların gözünden görmeye çalışacağı bir etkinliğe ne dersiniz peki? Modern dünyanın en çok kadın öncüsü olan, en çok kadın katılımcıya ve kadın üyeye sahip hareketine kadınların gözüyle bakıyoruz diyen ekip 6 Şubat saat 21'de resim severleri bekliyor. Mimariyi mekansal tasarımdan öteye geçirerek sosyal, politik ve ekolojik duruş açılarıyla yeni kavramları tartışmaya açan Hibrit Mekanlar sergisi, çağdaş sanat ile güncel mimarlık arasındaki diyaloğu yoğunlaştırmayı hedefliyor. 27 Ağustos 2023 tarihine kadar Perili Köşk'te görülebilecek sergi, içinde bulunduğu binanın melez yapısını ele alarak mimarinin çağdaş sanat karşısındaki konumlarına odaklanırken çağdaş sanat ile güncel mimarlık arasındaki yakınlaşmaya dikkat çekiyor. Şimdi de heykel, desen, seramik meraklılarının gideceği bir etkinlik var sırada. Hanife Yeter'in 2019 yılından beri ürettiği çeşitli kompozisyon, heykel, desen ve seramik çalışmalarının yer aldığı Vesile isimli kapsamlı kişisel sergisi 16 Aralık 2022-11 Şubat 2023 tarihlerinde ziyarete açılıyor. Tiyatro sever çocukları da unutmadık tabii. Masalcı Nine tiyatro oyunu 2 Şubat saat 14'te izleyicilerini bekliyor. Küratörlüğünü Banu Seyhan'ın üstlendiği 1002. Gece adlı çağdaş sanat sergisi 1001 Gece masallarına atıfta bulunarak her sanatçının kendi dilinden, kendi diliyle kurduğu öznel ve incelikli ilişkisinden 1002. Gece yazılan bir masala davet ediyor. Bağımsız 15 kadın sanatçının eserlerinin yer alacağı sergi 7 Şubat 26 Mart tarihleri arasında Taksim metrosunun -1. katında yer alan Taksim Sanat'ta gezebilirsiniz. Ve tabii müzikseverleri de unutmadık. 2014 yılında kurulan güncel rock ve pop repertuarlarıyla kendine özgü coverları olan Vale grubu Ankara'da aktif olarak sahne hayatına devam ediyor. Grup 2 Şubat saat 20'de Tel ve Performans Hall sahnesinde müzikseverleri bekliyor.
Şimdi de güncel içeriğe sahip bir sergi var sırada. İllüstratör ve grafik tasarımcı Ethem Onur Bilgiç'in yaptığı sinema ve tiyatro, kitap kapakları ve iç çizimleri, plak kapakları, dergi kapakları ve kişisel illüstrasyonlarının yer aldığı sergiye tüm sanatseverler davetlidir diyor. Uzun zamandır kendine has tarzlarıyla öne çıkan bir grubu keşfedememiş olanların özellikle ilgisini çekeceği bir konsere ne dersiniz peki? Cover gruplarının klasikleşmiş repertuarlarından daha farklı, daha güncel parçaları modern soundlar kullanarak kendine özgü tarzıyla yorumlayarak izleyicinin beğenisini sunan Fresh, 4 Şubat saat 23.30'da İF sahnesinde sizleri bekliyor. Haftanın kültür sanat haberlerinden haberdar olmak için Ne Nerede Ücretsiz'i Gazete Karınca üzerinden takip etmeyi unutmayın.